Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC, Luna ve U S D C hakkında konuşacağız. Bu üç coin ile ilgili, özellikle LUNC coin ile ilgili bazı detaylar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. LUNC coin için fiyat tahminleri var. Bunları da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dilerseniz ilk olarak son yirmi dört saatteki genel tablodan başlayalım. LUNC Coin'de şu an itibariyle fiyatta son yirmi dört saatte yüzde on sekiz virgül otuz beşlik yükseliş görüyoruz. Bununla birlikte hacmine baktığımızda yüzde elli beş virgül yirmi sekizlik artış olduğunu görüyoruz. üç yüz seksen üç milyon dolar seviyelerine hacim yükselmiş oldu. LUNC Coin güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. Bakalım, ee, bu şekilde devamını da görebilecek mi? U S D C'ye geçtiğimizde U S D C'de de yüzde otuz üç virgül altmış beşlik yükseliş görüyoruz. Fiyatta son yirmi dört saatte hacmine baktığımızda ise yüzde on yedi virgül doksan yedilik düşüş var ama bakacak olursak öğle, e, sabah saatlerinde mesela saat onda dört yüz on milyon dolar seviyelerinde hacim varmış ve sonrasında da gitgide bu hacim artarak şu anki bulunduğumuz noktada altı yüz yetmiş dokuz milyon dolar seviyesine kadar yükselmiş. Luna'ya geçecek olursak Luna'da da fiyatta yüzde sekiz virgül doksan altılık yükseliş var son yirmi dört saatte ve hacmine baktığımızda yüzde yirmi sekiz virgül yirmi dokuzluk yükseliş var. Yine aynı şekilde sabah saatlerine kıyasla gün içerisinde hacim kazandığını Luna'nın da söyleyebiliriz ve bunu yine şunu da belirtmek istiyorum. Diğer iki coin'e nazaran, yani U S D C ve Lunc'a baktığımızda Luna'nın biraz daha yavaş bir yükseliş yaşadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, genel olarak şu anda tablolar bu şekilde. Bitcoin'de ne yazık ki sert bir düşüş geldi. Onu da belirtelim. Yani otuz sekiz bin iki yüz elli dolar seviyelerinden, hatta otuz sekiz bin üç yüz dolar seviyelerini de görmüştü gün içerisinde. Ee, o seviyelerden otuz yedi bin altı yüz kırk yedilere kadar, yani yaklaşık, e, sekiz yüz dolarlık bir düşüş gördük ortalama. yedi yüz sekiz yüz dolarlık bir düşüş gördük. E, bu da bazı altcoin'leri etkiledi tabii ki. Bunların arasında Luna'yı ekleyebiliriz. Luna'da görüyorsunuz bir düşüş var. U S D C'yi ekleyebiliriz ve, e, Lunc'u da birazcık ekleyebiliriz. LUNC Coin'de çok aşırı bir düşüş görmedik ama yine fiyat bazlı baktığımızda orada da bir gerileme söz konusu. Söz konusu. U S D C şu anda biraz daha toparlama evresine geçmiş gibi gözüküyor. E, bakacak olursak düşüşte elli, e, seviyeli beş sent seviyelerine kadar gerilemiş. Şu an itibariyle beş nokta dört, beş nokta beş seviyelerini zorluyor gibi gözüküyor. Bakalım devamı gelecek mi? Genel piyasalara da bakalım isterseniz. Genel piyasalarda da şu anda yüzde yirmi beş virgül seksen dörtlük yükseliş var. Hacimde fiyat bazlı, market cap bazlı baktığımızda yüzde sıfır virgül yetmiş altılık artış görüyoruz.
Genel olarak şu anda piyasanın pozitif bir ivme içerisinde olduğunu belirtebiliriz. Burada korku açgözlülük endeksimizin de yetmiş birlere yeniden geldiğini görüyoruz. Yeniden dikkatli olmakta fayda var diyelim. E, bu seviyelerde sert yükselişler, sert düşüşler gelebilir. Genellikle kaldıraçlı işlemlerde olan kullanıcıların biraz daha sıkıntı çektiği süreç olduğunu söyleyelim. Volatilitenin biraz daha artabileceğini belirtelim ve bu nedenle de dikkatli olmaya sizlere çağırıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi LUNC Coin ile ilgili e, fiyat tahminimize geçecek olursak Telegaon nokta com'un haberi arkadaşlar. LUNC Coin için e, fiyat tahminleri iki bin yirmi üç, iki bin yirmi beş, iki bin otuz, iki bin kırk ve iki bin elli yılları için LUNC Coin için bir e, fiyat tablosu yapmışlar, bir tahmin tablosu yapmışlar. E, şöyle bir bakalım. iki bin yirmi üç yılında en düşük üç sıfır yirmi beş seviyelerini hedeflemişler. Sonrasında ortalama fiyat olarak üç sıfır otuz sekiz seviyeleri, maksimum fiyat içinse üç sıfır elli dört seviyelerini hedeflediklerini görüyoruz. iki bin yirmi dört yılında bu minimum fiyat üç sıfır elli sekiz seviyelerine, yani bulunduğumuz noktadan neredeyse dört kat beş katlık bir artış anlamına geliyor. Ee, ortalama fiyatı üç sıfır altmış dokuz seviyeleri ve maksimum fiyatı ise üç sıfır seksen beş seviyeleri olarak belirtmiş. Ee, tabii ki bunların tahmin olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi iki bin yirmi beş yılına geçiyoruz. iki bin yirmi beş yılında da üç sıfır seksen altı seviyeleri hedef, e, ortalama fiyat olarak üç sıfır doksan dört ve maksimum fiyat olarak iki sıfır on bir seviyeleri hedeflenmiş gibi gözüküyor. iki bin otuz yılına geçelim. iki bin otuzda elli dokuz sent seviyelerini hedeflemişler. Ortalama fiyat olarak sıfır virgül seksen bir dolar seviyelerini ve maksimumda bir nokta yirmi üç dolar seviyelerini hedeflediklerini görüyoruz. Minimum fiyat iki bin kırk yılı için iki nokta elli altı dolar, ortalama fiyat iki nokta seksen yedi dolar ve maksimum fiyat üç virgül on dokuz dolar. iki bin elli yılına geçtiğimizde altı virgül kırk yedi dolarlık minimum fiyat tahminini görüyoruz. Ortalama fiyat tahmini yedi virgül sıfır dört dolar ve maksimum fiyat için ise sekiz virgül yirmi üç dolar denmiş arkadaşlar. E, fiyat tahminlerini tabii neye göre yaptılar onu da çok bilemiyorum açıkçası. Şöyle iki bin yirmi dörde bakalım mesela iki bin yirmi dört yılı için neler söylemişler. Luna Classic iki bin yirmi dört yılında büyük bir toparlanma görebilir. Tahminlerimize göre mevcut büyümenin devam etmesi durumunda Luna Classic'in ortalama fiyatı iki bin yirmi dört yılında üç sıfır altmış dokuz dolar civarında olabilir. Piyasanın gerilemesi durumunda LUNC Coin'in minimum fiyatı iki bin yirmi dört yılında üç sıfır elli sekiz dolar civarında olabilir. Topluluk projeyi desteklerse LUNC Coin iki bin yirmi dört sonuna kadar maksimum üç sıfır seksen beş dolar seviyesine dokunabilir denmiş. Mevcut piyasa duyarlılığından da görebileceğimiz gibi Luna Classic'in yükselmeye devam etme potansiyeli var. Piyasanın projeye yatırım yapmaya yoğunlaşması halinde Luna Classic fiyatları tahminimizin üzerine çıkabilir denmiş.
Ee, devamında yine iki bin yirmi beşe de bakalım. Diğerlerinin, diğerleri hakkında kendi fikirlerimi söyleyeceğim sizlere. Luna Classic iki bin yirmi beşte daha fazla yatırım çekebilir. Mevcut büyüme devam ederse iki bin yirmi beş yılına kadar Luna Classic'in ortalama fiyatı üç sıfır doksan dört dolar civarında olabilir. Daha fazla yatırım ve benimsenme ile Terra Classic'in piyasa değeri ve değeri artabilir. Piyasa yükselişe geçerse LUNC Coin'in maksimum fiyatı iki bin yirmi beşte iki sıfır on bir dolar civarında olabilir. Piyasanın durumu düşüşe geçerse Luna Classic'in minimum fiyatı bu yıl yani iki bin yirmi beş yılında e, üç sıfır seksen altı dolar civarında olabilir. Ancak iki bin yirmi beşte yükseliş olayı yaşanırsa LUNC Coin önceki tüm rekorları kırabilir ve yeni bir rekora ulaşabilir denmiş. Şimdi iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılların için, e, bir tahmin yapılması bana açıkçası evet olanaklı, yani, e, makul geliyor. Çünkü neden? Bir beklentimiz var. iki bin yirmi dört yılında Bitcoin halvingi var. iki bin yirmi beş yılı için biliyorsunuz eski Binance C E O'sunun bir açıklaması vardı. Genelde halvingden sonraki yıl Bitcoin boğa sezonu yaşar demişti. Eğer boğa sezonu yaşanırsa evet hani bunun etkilerini altcoin'lerde de görebiliriz ve belki LUNC Coin de bunlara dahil olabilir. Veya iki bin yirmi dört yılı için işte Fed'in faiz politikası yine aynı şekilde bunlarda etkili olabilir. Bitcoin'in yükselişinde belki etken olabilir ve bu sayede yine altcoin'lerin de yükselişini görebiliriz. E, ayrıyeten işte Bitcoin Spot E T F başvuruları, e, iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında belki Şubat'a kayabilir. E, o süre içerisinde herhangi bir şekilde erteleme olmazsa ya onaylanacak ya reddedilecek ama çok büyük bir ihtimal kabul edilecek gibi gözüküyor. Onların da kabul edilmesi durumunda yine aynı şekilde Bitcoin'de bir boğa rallisi görebiliriz. Bu da yine az önce bahsettiğimiz gibi altcoin'lerde bir yükseliş anlamına gelebilir. Bu altcoin'lerin içine de belki LUNC Coin'i de ekleyebiliriz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılları için evet belli başlı tahminlerde bulunabiliriz. Çünkü ellerimizde bu şekilde bir data var. Yani olabilecek olayların ufak tefek bir verisi var. Ama iki bin yirmi altı, iki bin otuz, iki bin kırk, hadi iki bin yirmi altı da bir şekilde belki, e, düşünülebilir. İşte ben hani uzun vade tutacağım. E, belki iki bin yirmi beşte olmayacak bu rallisi, iki bin yirmi altıda olacak diye düşünüp belki hani o seviyeleri de, e, o seviyeler içinde bir tahminde bulunulabilir. Ama iki bin otuz, iki bin kırk, iki bin elli özellikle yani bundan, e, yirmi yedi sene sonrası için bir tahminde bulunmak tabii ki, e, imkansız açıkçası. Benim için şöyle baktığımızda öngörebilmek imkansız diye düşünüyorum. iki bin kırk yılı yine aynı şekilde iki bin otuz yılı bile, yani bundan yedi sene sonrasını bile görebilmek çok mümkün değil. Ee, ki hani iki bin yirmi dört yılında bile şüpheyle yaklaşıyoruz. Acaba iki bin yirmi dörtte böyle olur mu? İşte Bitcoin E T F'leri kabul edilir mi, edilmez mi? Yine bir şüpheyle yaklaşıyoruz. iki bin otuz yılında gidip işte doğrudan bariz bir, işte noktası noktasına bir fiyat tahmini vermek açıkçası bana göre çok doğru olmaz. Tabii bunları bir grafik ölçüsünde belki hani, e, şu andaki L U N C'un yükselişine göre, e, odaklamışlardır. Ona göre hesaplamışlardır. Ama açıkçası bana çok mantıklı gelmiyor.
iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları için hani bir tahmin yapılabilir. Belki aşağısı olur, belki yukarısı olur. Ama bir şekilde hani o seviyelerde bir şeyler diyebilirsiniz. Yani bunlar bunlar oluyor. Ona göre kendi tahmininizi oluşturabilirsiniz. Ama bu se-, se-, e, bu seneler için yani iki bin otuz, iki bin kırk, iki bin elli gibi çok uzak, uzak tarihleri hesaplamak açıkçası bana çok mantıklı gelmiyor. Ama yine de sizlerle paylaşmak istedim. Genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii ki şu anda piyasada, e, biraz daha hani pozitife dönüşü var. E, Bitcoin otuz sekiz bin üç yüz dolar seviyelerinden yine bir tepki yedi. Ama artık ilerleyen süreçte oralarında yavaş yavaş kırılabileceğini açıkçası ben düşünüyorum. Onun dışında trendlere baktığımızda, e, LUNC Coin ve U S D C ikinci ve üçüncü sırayı alıyor. Bu da yine bizler için önemli bir haber. E, genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.